Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar. Arnavut!
Buyur abi.
Vodkamla eriği çalıştır ulan! Varsa bu dikişi sökecek, çıksın görelim.
Sabri abi, babanın oğlu Kemal ve adamları geliyor.
Demek dikişlenmeye geliyor. Burası karışacak, vaziyet alın.
Dikiş tutmaz Sabri sen misin lan?
Benim.
Buymuş. <laughs> Ne yapacaksın şimdi Hamdi?
Bildiğini yap. Yürü bakalım ne olacak?
Ver bakalım ulan babamın paralarını.
Vermezsem ne olacak?